Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün orijinal supangle tarifi vereceğim. Ben çok kolay olan tariflerin hepsini öğrenci tarifler serisine veriyorum. Çünkü öğrenciler kolay olan tarifleri yapabilir diye düşünüyorum. Onun için supangle de çok kolay bir tarif olduğu için öğrenci tarifler serisi 7. video olarak supangle tarifimi vereceğim. Şimdi tarifimi anlatmaya başlıyorum. Pişmeyeceği için tencereyi ocaktan alıyorum kenara. Tencereye 3 yemek kaşığı unu ekliyorum. 6 yemek kaşığı şekeri ekliyorum. 3 yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. Kakaoyu, şekeri, unu karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra 1 paket süt ekliyorum. Yani 1 litre, ölçü olarak da 5 su bardağı süt ekliyorum. Sütü tencereye aktarıyorum. Tariften önce 2 yumurtayı kırdım. Sarılarını kaseye ayırdım. Onları da ekliyorum. Şimdi topak kalmayana kadar tamamen karıştırıyorum. Ocağa eklemeden yapıyorum bunları. Topak hali kalmayınca ocağa ekleyeceğim. Topak topak kalmayana kadar karıştırdım. Ocağın altını açtım. Şimdi hiç durmadan pişene kadar karıştırıyorum. Durmadan karıştırdım ve yaklaşık 15-20 dakikadır karıştırıyorum. Kıvamı koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi pötür pötür olmaya başladı. Altını kapatıyorum. Şimdi 100 gram sütlü çikolata kullanacağım. Sizin evde hangi çikolata varsa, yani bitter çikolata da olur, kullanabilirsiniz. 80 gram da kullanabilirsiniz. Ben 100 gram normal çikolata kullanıyorum. Çikolatayı kesiyorum. Kesme sebebim daha hızlı erisin diye. Çikolata da hazır. Altını kapadıktan sonra 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 paket vanilya ekliyorum. 100 gram sütlü çikolata ekliyorum. Sıcağı geçmeden eklediğim malzemeleri içinde eritmek için hızlı hızlı karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tereyağı burada erimeye başladı. Çikolata, vanilya hepsi karışana kadar yine sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Çikolata ve tereyağı eridi. Şimdi 5 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Sonra devam edeceğim. 5 dakika dinlendirdim. Dinlendirme sebebim ilk sıcaklığı çıksın diyeydi. Bir su bardağı buzlu su ekleyeceğim. Buzlu suyu ekleme sebebim ilk olarak malzemenin içinde un olduğu için kabuk bağlıyor. Kabuk bağlamaması için. İkinci sebebi de daha parlak bir görüntü veriyor. O da daha güzel gösteriyor. Bir su bardağı buzlu suyu ekliyorum. Çırpıcı ile karıştırıyorum. Buzlar eriyene kadar karıştıracağım. Supangle sıcak olduğu için bir dakikada buzlar hemen eridi. Şimdi daha güzel kıvam alsın diye el blenderıyla blenderdan geçiriyorum.
El blenderından yeteri kadar geçirdim. Sunumumu hazırlamaya geçiyorum. Ben sunumumu bu bardaklara yapacağım. Siz herhangi bir kaseye ya da bardağa yapabilirsiniz. Ne yaptığınızın çok önemi yok. Marketten kakaolu kek aldım ben. Siz evinizde kendi hazırladığınız keki de kullanabilirsiniz. Bayatlamış keki de kullanabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Ben kekleri tam içine yerleştirecek şekilde kestim, hazırladım. Şimdi içlerine yerleştiriyorum. Bu şekilde hepsini yerleştiriyorum. Supangle de kek olmak zorunda yani eğer supangle yapıyorsanız, elinizde yoksa kullanmaya da bilirsiniz tabii ki. Şimdi bardakların içine supangleyi ekliyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Supanglelerim hazır. Gördüğünüz gibi tamı tamına 6 bardak çıktı. Verdiğim malzeme yani tamı tamına 6 bardaklık. Siz 3 bardaklık yapmak isterseniz verdiğim malzemelerin yarısı kadar kullanabilirsiniz. Ya da daha fazla yapmak isterseniz artırabilirsiniz. Şimdi süslemesini yapacağım. Süslemesini yapmak için de bir yarım saat dinlendirdim. Çünkü sıcak olursa içini çökerdi. Şimdi süslemesini hazırlıyorum. Böyle meyveli drajelerim var. Çilekli, vişneli, limonlu, bilmiyorum işte karışık meyveli drajelerim var. Üstlerine bu şekilde ekliyorum. Siz istediğiniz şeylerle süsleyebilirsiniz. Dinlendirdiğim için yani soğuttuğum için gördüğünüz gibi içine çökmüyor. Bardaklarımın hepsini süsledim. Yakından da görüntüsünü alayım. Hala çok soğuk olmadığı için kıvamı hala biraz daha cıvık. Şimdi 2 saat boyunca buzdolabına atacağım. Soğusunlar, sonra da tadım aşamasına geçeceğim. Supangleleri 2 saat buzdolabında dinlendirdim. Sunumu bu şekilde oldu. Ben kırmızıyı severim. Onun için kırmızı bardağı alıyorum. Tadına bakıyorum. Çok abartacak bir tat değil tabii ki. Çünkü her zaman yediğimiz bir tat. Bazen çok abartıyorum ondan dedim. Bence kısa sürede yapmak istediğiniz bir tatlı varsa o supangle olmalı. Çünkü hem çok hızlı yapılıyor, hem çok kolay, hem de lezzetli. Ve şu üstündeki drajeler meyveli olduğu için aşırı lezzet vermiş. Ben böyle güzel olacağını düşünmüyordum. Ben de ilk defa denedim drajelerle. Marketlerde bulabilirsiniz. Supangle'nin bir de kekiyle denemek istedim. Onun için dibine ulaştım ve kekini de aldım. Tadına bakıyorum.
Mükemmel. Supangle tarifimin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara herkesi bekliyorum. Deneyin ve yorum yapın.